Ne ya? Sakin, tamam, sakin. Sakin olun. Bir yerlere götürür abi.
Deprem oluyor. Çok şiddetli bir deprem oluyor şu anda. Çok şiddetli bir deprem oluyor. Çok şiddetli bir deprem oluyor. İstanbul'da hissedilen çok şiddetli bir deprem oluyor. Sakin olalım. Çok yüksek bir deprem olduğunu söyleyebiliriz. Stüdyomuzda çok derinden hissettik. Çok derinden hissettik. Şilan anneme ulaşabilir misin? Çok derinden hissettik. Çok çok yüksek bir depremin olduğunu söyleyebiliriz. Çok yüksek bir deprem oldu. 3.9 büyüklüğünde bir depremin ardından İstanbul'da çok şiddetli bir deprem oldu. Deprem oluyor. Çok şiddetli bir deprem oluyor şu anda. Çok şiddetli bir deprem oluyor.
Çok şiddetli bir deprem oluyor. İstanbul'da hissedilen çok şiddetli bir deprem oluyor. Sakin olalım. Çok yüksek bir deprem olduğunu söyleyebiliriz. Stüdyomuzda çok derinden hissettik, çok derinden hissettik. Şilan anneme ulaşabilir misin? Çok derinden hissettik. Çok çok yüksek bir depremin olduğunu söyleyebiliriz. Çok yüksek bir deprem oldu. 3.9 büyüklüğünde bir depremin ardından İstanbul'da çok şiddetli bir deprem oldu.